Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda böyle bir tane kitap var abi ve buna ne kadar basarsanız basın bir türlü bu kitap açılmıyor arkadaşlar. Ve biz de bugün bana verdiğiniz taktiklerle beraber bu kitabı açmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda da yanımda Umut var. Umut hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, teşekkür ederim. Bugün seninle beraber buradaki gizemli kitabı açacak mıyız Umut?
Açacağız abi. Herkes bugün o kitabın içinde ne olduğunu görecek.
Vallahi ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bugün çok efsane taktiklerinizi bu videoda deneyeceğim. Hatta ilk taktiğimiz şu gençler. Gördüğünüz gibi kendimize Gizemli Kitap adında yeni bir tane hesap açtık. Hatta hesabı göstereyim arkadaşlar. Şu anda hesapta 7 tane karakter var. İlk taktiğimiz şu abi. Gizemli Kitap isimli hesabın Brawl Pass'ini fullersek gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass'ine gittim, 2000 elmas yatırdım ve sonuna kadar fullledim abi. Brawl Pass'in hepsini topladıktan sonra kitabı açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım abi hesabın ismini Gizemli Kitap yaptığımız zaman ve Brawl Pass'ini full topladıktan sonra buradaki gizemli kitap açılacak mı? Merak ediyoruz arkadaşlar. İlk taktiğimiz bu. O zaman direkt hızlı bir şekilde bu gizemli hesabın bütün her şeyini toplayarak başlıyoruz arkadaşlar. Brawl Pass'i fullledikten sonra kitabı açacağız abi. Hadi bakalım, bismillah diyoruz, başlıyoruz. Umut, bu gizemli kitap hesabına kaç karakter çıkartırız la?
Abi gizemli kitap olduğu için bence 10-15 tane karakter çıkar.
Vallahi ben de arkadaşlar bayağı bir karakter çıkmasını bekliyorum abi. Hızlı bir şekilde Brawl Pass'i fullleyeceğiz. Şu anda iki tane karakter çıkardık bile arkadaşlar. Yani gizemli kitabın şansını abi. Bakalım bugün toplam kaç tane karakter çıkacak. Evet Boğucum gel buraya. Vallahi arkadaşlar bu taktiği denemek için gördüğünüz gibi Brawl Pass'i sonuna kadar fullledim abi. Ya dediğim gibi arkadaşlar bunu komple topladıktan sonra gizemli kitap açılıyor dediler. Ya deneyeceğiz abi, deneyeceğiz ve buradan destansı geliyor. Evet altın geldi. Şimdi arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde ödülleri topluyoruz. 7. aşamaya geldik ve gizemli kitabın şansına ooo, gizemli star hediyesi geldi gençler. Açalım bakalım ne gelecek içinden. Evet güç puanı geldi abi. Yani güç puanı çok da önemli değil. Elmasları alalım abi güzel bir şekilde buradan. Arkadaşlar geldik 9. kademeye. Hadi bakalım. Gizemli kitap. Oğlum bir şey diyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabın ismini gizemli kitap yaptık. Oğlum full gizemli star hediyesi geliyor lan.
Abi harbiden gizemli kitabın şansı varmış ya.
Lan vallahi ben de anlamadım. Sürekli açıyoruz. Gizemli geliyor gençler. Anlamadım ya. Neyse açmaya devam edelim bakalım abi. Bugün o kitabın gizemini çözeceğiz. Ve o kitabı açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin diyorum. Evet Süper Ender geldi abi. Sıkıntı yok. Buradan hızlı bir şekilde toplayalım arkadaşlar. Şu anda 13'e geldik abi. Ve şansımıza ne gelir dedim. Süper Ender geldi bu sefer. Ulan bir gizemli daha gelirse vallahi şaşırırım arkadaşlar ya. Vallahi billahi bugün kitabın şansına çok güzel şeyler çıkartacağız. Evet Ender geldi bu sefer. Şimdi hızlı hızlı topluyoruz arkadaşlar ve buradan rozetimiz de geldi abi. 17'deyiz. Hadi bakalım. Umut efsanevi gelecek mi sence?
Bence efsanevi kesinlikle gelir abi.
Vallahi ben de efsanevi geleceğini bekliyorum arkadaşlar ama hiç belli olmaz abi şu anda. Açmaya devam ediyoruz. Evet, buradan yine Ender geldi abi. Tamam, daha bir sürü star hediyemiz var arkadaşlar, merak etmeyin. Şu anda 21'e geldik abi ve bunu buradan açıyoruz. Lan bu sefer Ender geldi, yapma be. Evet, buradan alalım ve boğuyu da açıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi abi gizemli hesap olduğu zaman bütün karakterler tıkır tıkır açılıyor. Buradan koltuğu da açalım arkadaşlar. Koltuğumuz da gelsin abi. Geldik 23 abi. Hadi bir gizemli daha gelsin. Basıyoruz. Evet, bu sefer Süper Ender geldi abi. Hızlı hızlı açmaya devam arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya devam. Şimdi ücretsiz bir tane karakter alacağız buradan. Arkadaşlar ben buradan gizemli kitaba özel kim alacağım biliyorsunuz mu? Tabii ki de Piper alacağım. Çünkü Piper benim en sevdiğim karakter ya. Piper'a aşık oldum gençler. Tamam dur, çok fazla yükselmeyelim. Umut. Oha, bir tane daha gizemli oldu. Oğlum efsanevi oldu. Oha. Lan Umut efsanevi geldi lan.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi şaka yapmıyorum kardeşim. Herkes görüyor. Efsanevi geldi arkadaşlar. Gizemli kitabın şansına bunu buradan açıyoruz. Ve ne geliyor? 1000 altın geldi ya. Ulan efsanevi karakter gelsen olmaz mıydı ya? Vallahi şu an üzüldüm arkadaşlar. Ve koltuğu da buradan açıyoruz abi. Harbiden mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Ya bugün şanslı abi. Harbiden bu hesap şanslı. 8 bit sen gel kardeşim. Evet, şu an 27'ye geldik arkadaşlar. 27'deyiz. Açıyoruz bunu. Süper Ender. Bu sefer olmadı abi. Elmasları toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir elmas da geldi bu arada gençler. Şimdi 29'dayız aga. 29, 29, 29 dedim. Ve buradan Ender geldi bu sefer. Altınları toplamaya devam arkadaşlar. Toplamaya devam. 31'deyiz abi. Açıyoruz. Destansı, destansı. Abi biraz daha yükselsene ya. Neyse arkadaşlar, bunları topluyoruz. Brawl Pass'i bitirdiğimiz zaman kitabı açmayı deneyeceğiz. Bakalım açılacak mı? Şu anda kaçtayız abi? 34. Umut, ne diyorsun? Bir efsane daha gelir mi lan?
Bence bir efsanevi daha gelecek abi.
Vallahi ben de hissediyorum arkadaşlar ya. Yemin ediyorum dedim. Oy! Destansı star hediyesinden kostüm geldi aga. Bu gizemli kitap hesabı ne kadar şanslı lan. Vallahi çıldırdım abi bugün ya. Harbiden gizemli kitabın şansına. Oo, buradan 8 bit de açılıyor. Oğlum biz bu gidişle bütün karakterleri açacağız. Vallahi billahi ya. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Kim alalım? B'yi alalım arkadaşlar. Evet, geldik 37'ye abicim. 37'den bir şey gelir mi dedim. Ender oldu bu sefer. Tamam, elmasları topluyoruz. Elmasları alalım arkadaşlar. Elmaslar <laughs> önemlidir abi. Geldik 39'a gençler. 39'dan ne geliyor dedim. Süper Ender geldi bu sefer.
Tamam, sıkıntı yok abi. Daha star hediyemiz var arkadaşlar. Şimdi 41'e geldik abi. 41 kere maşallah diyoruz. Açıyoruz bunu dedim. Ender geldi ya. Kanka bak biraz efsane versen sevinirim reis. Hadi 43'teyiz ve Süper Ender geldi arkadaşlar bu sefer de. Tamam abi, altınları şöyle hızlı bir şekilde toplayalım aga. Altınlarımız da bitiyor. Birazdan kitabı açacağız arkadaşlar. Brawl Pass bitmek üzere. Ve buradan Ender geldi abi. Yapacak bir şey yok. Topluyoruz. Oo, kostüm var la burada. Kimin kostümü bu? Bakalım. Oo, Surge'ün kostümü ama bizde Surge yok arkadaşlar ya. O zaman bunu Surge'le değiştirelim aga ya. B'yi Surge'le değiştirelim ya. Evet, yeni efsane karakter de birazdan açılabilir gençler. Şimdi abi gel gel Brawl Pass'e gel. Geldik 47'ye gençler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Destansı. Abi bu sefer destansı oldu. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. Bir kostüm daha geliyor. Evet, Surge'ün mükemmel kostüm bu arada arkadaşlar. Bunlar harbiden mükemmel. 48'deyiz abi. Şimdi bunları buradan hızlı hızlı alalım. Oğlum az kalsın Surge açılıyordu. Vallahi Surge'e jetonlar yetmedi gençler. Buradan bir kostüm daha alıyoruz. Şimdi geldik efsanevi star hediyesine. Umut içinden ne gelecek kardeşim bunun, söyle.
Bence abi içinden efsanevi karakter gelecek.
Bence de efsanevi karakter gelebilir arkadaşlar. Çünkü gizemli kitabın şansı bugün var abi ya. O zaman efsanevi star hediyesini buradan açıyoruz arkadaşlar ve ne geldi? Oha! Oha! Oğlum efsanevi Crow geldi lan. Abi bu kadar şans olamaz ya. Arkadaşlar gizemli kitabın şansına efsanevi Crow geldi abi, çıldıracağım. Yemin ediyorum arkadaşlar gizemli kitap bayağı bir şanslıymış abi. Şimdi Brawl Pass'i fullledik gençler. Taktiğimiz neydi abi? Brawl Pass'i fullledikten sonra kitaba sürekli basmaktı. Bakalım açılacak mı kitap? Açılacak mı? Lan ne oldu lan? Umut açılıyor gibi oldu, gördün mü?
Gördüm abi ya, sanki açıldı galiba.
Dur bakayım lan, bir kez daha deneyelim. Arkadaşlar basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Ve kitap açılacak mı? Arkadaşlar Brawl Pass'i fullledik. İlk taktik işe yaramadı abi. Kitabı açamadık. O zaman hemen ikinci taktiğe geçiyoruz.
Abi bir tane taktik biliyorum, bu sefer kitap gerçekten açılacak.
Oğlum bak az önce açamadık. Vereceğin taktik bu sefer harbiden işe yarasın. Söyle taktiği gelsin.
Abi şimdi kitaba gir, sonuna kadar bas, oradan karakter çıkacak.
Bir bakalım arkadaşlar hangi karakter çıkacak buradan. Kitaba geliyoruz abi. Şu an ikinci taktiği deniyoruz. Hızlı hızlı basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Ve oğlum bir dakika bir şey çıkmadı, dur. Bir karakter çıkana kadar basacağız arkadaşlar. Basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Ve buradan bir şey gelir mi? Hadi oğlum. Hadi bir karakter gelsin ya. Çıldıracağım artık ya. Arkadaşlar. Oğlum Umut Mortis geldi lan.
Abi işte taktik de zaten o.
Ne yapacağız? Şimdi Mortis'e girip benim bir el kazanmam lazım. Kazandıktan sonra mı kitabı açmam gerekiyor?
Bir yere girip kazanman lazım abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kitabı açtığımız zaman Mortis böyle gülmeye başladı abi. İkinci taktiğimizde Mortis'le beraber girip bizim birinci olmamız lazım. Hızlı bir şekilde abi buradan tek hesaplaşmaya giriyorum. Mortis'le birinci olduktan sonra o kitabı tekrardan açmaya çalışacağız. Bakalım bu sefer açılacak mı? Harbiden birinci taktik işe yaramadığı için gerçekten sinirliyim arkadaşlar şu anda. Çünkü ben 2000 elmas verdim abi o taktiği denemek için. Brawl Pass'i fullledim abi. Ama bu sefer de o kitaptaki karakter olan Mortis var ya arkadaşlar. Onunla birinci olacağız abi. Birinci olduktan sonra bakalım kitap açılacak mı? Umut açalım artık bu kitabı ya. Ne diyorsun?
Açacağız abi ya, sen rahat ol, açacağız.
Tamam kardeşim ben rahatım ve şöyle hızlı bir şekilde saldırıyorum. Evet, Edgar'ın içinden geçtim. Vallahi arkadaşlar birinci olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Aa burada biri var. Burada biri var. Kestim abi, güzel. Gel lan buraya Jackie. Allah Allah öleceğim. Öleceğim, Edgar geldi. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Lan Edgar git peşimden. Allah Edgar geliyor. Tamam güzel kaçtık arkadaşlar. Gelin lan buraya. Oğlum biz kitap açmak için geliyoruz ha. Akıllı olun lan siz. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Oy. İçinden geçtim arkadaşlar bunun da. Umut adamları nasıl kesiyorum kardeşim?
Vallahi abi çok iyisin ya.
Şimdi bu Edgar'ı da hızlı bir şekilde keselim arkadaşlar. Oğlum ben Edgar'a atladım. Edgar bana atladı. Manyak bunlar ya. Dur dur, Max var arkadaşlar. Max'i keseceğim. Gel de buraya Max. Max gel buraya gel. Oğlum benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Aha öldürdüm. La la la. Allah hiper şarjı basıp kaçacağım. Arkadaşlar dur lan. Hiper şarjla saldırsam alırım bu arada. Lan Moe de geldi. Moe de geldi. Allah bir dakika arkadaşlar. Çok büyük kavga var. Moe'nin de içinden geçtim abi. Son bir tane adam kaldı. Hadi bakalım kitap için. Kitap için abi son adamı da öldüreceğiz. Edgar gel buraya gel. Oğlum o kitaptan kimse kurtulamayacak. Gel buraya. Açacağım o kitabı. O kitabı açacağım ve içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar be. İşte bu be. Harbiden abi. Şu anda abi o kitapta olan karakter Mortis'le beraber birinci oldum. Ve şimdi kitaba giriyoruz. Hızlı hızlı açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Oğlum Mortis gene güldü ya. Bak bu Mortis'in içinden geçerim. Basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Basıyoruz. Ve hadi. Lan açıl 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 açıl. Arkadaşlar Mortis iki defa geldi ama kitap gene bir türlü açılmadı abi. O zaman üçüncü taktiğe geçelim.
Abi o taktikler yalandı, seni kandırdım, şimdi gerçek taktikleri söyleyeceğim.
Oğlum niye gerçek taktiği sabahtan beri söylemiyorsun? Bizi burada oyalıyorsun ya. Arkadaşlar Umut bizi kandırmış. İki taktik de işe yaramıyor. Bak şu an gerçek taktiği söyle kardeşim. Şu kitabı artık açalım ya.
Abi eğer oyunun dilini değiştirirsen bu sefer kitap açılacak.
Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde buradan ayarlar kısmına geliyorum abi. Dil şu anda Türkçe değil arkadaşlar. Önce İngilizce'ye bir alalım abi. Şu anda oyun bir İngilizceye dönsün arkadaşlar. Bakalım farklı dillerde abi kitabı açarsak açılacak mı? Bak şu anda don't tap diyor arkadaşlar. İngilizceye döndü kitap abi. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı?
Aha Mortis gene güldü abi. Hadi hızlı hızlı basıyoruz. Hızlı hızlı Mortis ikinci defa güldü. Mortis artık gülemeyeceksin. Gülemeyeceksin Mortis. Açacağız kitabı. Arkadaşlar İngilizce dilinde açamadık abi. İngilizce dilinde açamadık. Şimdi farklı bir tane dil deneyeceğiz. Bu sefer Fransızcayı deneyelim arkadaşlar. Belki Fransız dilinde açılabilir abi. Yani oyun böyle gizemli şeyler yapmış olabilir. Evet, dilimiz şu anda Fransızca oldu. Ve Fransızca dilinde açmaya çalışıyoruz gençler. Evet, basıyoruz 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 basıyoruz. Kitap artık açıl ya. <laughs> Oğlum Mortis sürekli bize gülüyor arkadaşlar ya. Oha. Oğlum çığlık mıllık atıyor birileri. Çıldıracağım valla. Hadi basıyoruz. Oğlum Mortis gene geldi. Fransızca'da da açılmadı arkadaşlar. Şimdi abi buradan hangi dili seçelim? Umut söylesen oğlum, hangi dilde açılıyor bu ya?
Abi sen yanlış dilleri deniyorsun. Arapçayı deneyeceksin.
Arapçayı mı oğlum, biz Suriyeli miyiz ya? Ne alaka Arapçayı denemek ya? Neyse arkadaşlar bu videoda bir de Suriyeli olalım abi. Evet, buradan Arapçayı alıyoruz. El Arabik oluyoruz şu anda. Bakalım abi bunun şansına harbiden çıkacak mı kitap? Oğlum kitap harbiden Arapça oldu arkadaşlar ya. Tövbe estağfurullah. Neyse açmaya başlayalım abi. Oğlum bütün yazılar da Arapça anlamıyorum ama Mortis gene güldü abi. Basacağım. Bak Arapça dilinde sonuna kadar basıyorum şu anda. Kitap artık açılır mısın lütfen bak. <laughs> Arkadaşlar Mortis gülüyor. Biraz daha hızlı basıyorum kitaba. Mortis gene güldü. Artık açılsın bu kitap diyorum. Ve gençler bu kitap çok kitapsız bir kitapmış. Harbiden açılmıyor abi. Bugün verdiğiniz taktikler hiçbir işe yaramadı. Benim 2000 elmasım da boşa gitti lan. Bu arada arkadaşlar bu videoda harcadığım bütün elmasları hesap.com'dan aldım abi. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar burada elmaslar ucuz bir şekilde satılıyor. Hem de size ekstra olarak geliyor abi. Yani Brawl Pass'i alırken de buradan elmaslarımı aldım. Siz de benim gibi ucuz bir şekilde elmas almak istiyorsanız videonun açıklama kısmına koyduğum linke basın. Hesap.net'ten ucuz bir şekilde elmasları alın.